Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meycanı yok Bu hayatın heyecanı meycanı yok Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Heyecanı yok Yok ha, Kazan kazan yok Kaybedecek birimiz kaçarı yok Çocuk çok yatarın yok Oynayan açayı yok Olmayan façası yok Kurtaran paçayı yok Gelecek için bir hedefin yok Yarının yok Temel güvenin yok illegal legal düzenin yok Kesisi yok Bekleme rüzgarın ne sesi yok Her şey boş yeri tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok ha, Kollarından öte saranın yok Dirisin ya da ölü arafı yok Kafamın ön önünde